Merhabalar. Bir iki gündür gene video yüklemiyordum. Ee, hemen sebebini anlatıp ardından e, direkt konuya geçeceğim. Ee, açık söylemem gerekirse Stoneshard'la alakalı problem yaşıyordum. Daha doğrusu O B S programında. Ne zaman O B S Stoneshard'ı aynı anda açsam, istediğim zaman videoyu başlatıp e, duraklatmak arasında problem yaşadığımı gördüm. Ben duraklat tuşuna basıyorum ve e, herhalde atadığım tuşlardan ötürü vesaire tekrardan kendisi başlıyordu. O B S'i ayarladım, şey yaptım vesaire. Ee, sonra şunu gördüm. O B S'im eski bir sürümde kalmış. Güncelleyince bütün problemlerim geçti. Hani bir önceki videoda işte kaydın habire bana problem yaratması, tekrar baştan almam, tekrar gitmem vesaire. Bu tarz gibi sorunların bu sayede önüne geçmiş oldum. Ee, bundan bahsetmek istedim. Şimdi oyuna iki tane, daha doğrusu üç tane güzel Quality of Life güncellemesi, yani hayat iyileştirmesi güncellemesi geldi. Bunlardan ilki gördüğünüz üzere, e, kendi mouse'umu ekranın köşelerine götürdüğüm zaman rahat bir şekilde hareket ediyor olması. İkincisi, şuradaki setting kesiminden kontroller. Şurada page down ve pardon, e, free camera'nın e, tuşun atanması. Ben bu tuşu başka bir yere atadım tabii ki. Daha doğrusu atamadım, artık kullanmayacağım bu tuşu. Belki de tekrar atarım bilmiyorum ama e, space tuşuna hem tur geçme tuşunu space tuşuna kullanıyorum hem de mouse'umun orta tekerleğiyle kullanıyorum. Ve e, aklıma gelen fikirlerden biri de mouse'umun yanındaki o page up ve page down tuşlarına basarak e, ismi neydi? Şöyle aralarına geçiş yapmayı planlıyorum. <clears throat> E, yanlış hatırlamıyorsam Sword kesiminden bir yetenek daha alacağız. Daha on bir level olmadık ve kendim Osburg'daki son görevi de aldım Forbidden Grimoire adında. Bu görevi sanırım şuradaki aynen Old Grave'den temin edeceğiz. Şimdi <clears throat> e, üstümdeki eşyalarda bir değişiklik yok. Şu eldiveni değiştirmeyi çok istiyorum ama bir alternatif daha bulamadım. E, herhalde Brine şehrine gittiğimizde göreceğiz. Şöyle kendime size göstereyim. Birkaç parça eşya da aldım. Bunları, aha bunu ben almıştım. Doğru, değiştirmeyi unuttum. Tamam, eldivenimize değiştirdik bu sayede. E, birkaç parça eşyayı da yükseltmesini yapacağız. E, yükseltme için de sanırım bir tane rope gerekiyor. İyi yatağa ulaşabilmek için. Yani rope kafamızda bir yerlerde bulunsun. Neyse, fazla uzatmayalım. Hemen videoya geçelim istiyorum. Pekala. Ee, şimdi yol üstü görevi giderken şuradaki Moose abimiz, e, yoldaki düşmanları bir halletti. Ve biz buradaki kitabı bedava olarak alıp ardından <laughs> uzaklaşıyoruz. Hemen şunu da okuyalım. Ee, bize yetenekleri vermedi herhalde ama experience'ını kazandık. Neyse, videoyu geri şey yapmayayım. Ee, sıfırdan başlatmayayım. Yol üstü konuşmaya devam ederim. Ee, eklenen üçüncü güncellemeyi zindanın içinde göstermek istemiştim. Etrafın çok fazla karışık olmasından ötürü.
Şimdi eskiden alt tuşuna basılı tutarak, e, şey yapıyorduk. Şu highlight'ları, e, açıp kapatıyorduk. Horsetail olsun, Wormwood olsun. Şimdi alt tuşuna bir kez bastığınız zaman bunlar tamamen kapanıyor. Bir, bir kez bastığınız zaman tamamen açılıyor. Açıkçası çok iyi oldu çünkü habire bir tuşa basılı tutmak benim hoşuma gitmiyordu. Pekala. Bunu canımızı fazla düşürmeyelim. Zindana girmeden önce. İyileşmeye fazla fazla zaman harcamayalım. Şimdi izole savaşlar aramamız gerekti. Old Grave'de hani, e, Brigardlar olsun, işte Cultic yani tarikat üyeleri olsun. Onlarla aslında bir noktada izole savaşmamıza gerek yok. Elbette bütün karakterlerle izole savaşmamız çok mantıklı. Ama, e, eğer yeterince güçlüyseniz izole savaşları sadece, e, çapulcularla ve tarikat üyeleriyle yapabilirsiniz. Ancak bu nekrotik canlılar olan, yani farklı bir, e, bu fraction'daki abilerimiz, ablalarımız birbirlerini bufflayabilen ve tekrar tekrar resurrect olabilen arkadaşlar. Bu yüzden de, e, nasıl anlatsam size? Kendi kendilerini bufflayabildikleri için toplu olduklarında aşırı derecede güçlü oluyorlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bence o yüzden de, e, şey yapsak çok daha güzel olabilir. E, ismi neydi? Bunları izole yakalasak çok daha güzel olabilir. Baş etmesi çok daha rahat oluyor. Ekstra bir rahatlık sağlıyor yani. Ama şöyle bağıralım. Buradaki abimiz gelsin. Ups, ıskaladık. Şimdi bunlar, e, şöyle bir özelliği var bu Restless Peasant'ın. Abomination Vitality adında bir özelliği var. yüzde elli üç ihtimalle de ölümden kurtuluyor ve vücudun bir parçasını kaybediyor. E bu kaybettiği parçası da evet sonunda yakaladı bizi. Şöyle bağırsam gelir mi acaba? Geldi valla.
Pekala. Güzel bir şekilde savaştık bence burada. Daha da güzel olabilirdi tabii ki. Şimdi kendimize Cleaving Strike adında bir özellik alacağız. Toplu düşmanlara karşı bizim e, buradaki zindan açısından hani çok da güzel bir yetenek değil. Çünkü bleeding veriyor, body part damage veriyor. Ve çoğunlukla buradaki düşmanları kanatamıyoruz. Ancak e, gene de ben alacağım. Çünkü neden olmasın? Artık şöyle bastığım zaman bir anda Cleaving Strike'a dönebileceğiz. Bence güzel olmuş. Ya daha doğrusu güzel olmuş değil. Yani iyi ki değiştirmişim. Keşke daha erken değiştirseydim diyoruz. Kendimi tedavi etmiyorum şu anda. Alt tuşuna basıp şöyle bir anda hepsini kapatıp tekrar basımını açmak harika oldu yani. Güncelleme gerekiyordu. Ha, şuna vurur musun? Şöyle alt tuşuna bastığım zaman evet high, highlight'lar da kapanıyor. Güzel. Bence eklenmesi gereken Quality of Life güncellemelerinden biraz kendim bahsedeyim. Sadece değerleri al adına bir tuş eklenmeli bence. Ben şu sarkofagus'u açtım diyelim. Mesela bu hood değerli bir hood diyelim. Bunu sadece bunu al adında bir şey olmalı bence. Ee, ya da ne bileyim sadece tier iki, sadece satılabilir eşya, sadece jewel. Hani bunun bir belki filtresi oluşturulabilmeli. Ve bence sadece bunları al adında bir tuş eklenmesi gerekiyor. Ben çünkü space'e bastığım zaman yani şu kafatasını alacak, şunu da alacak, saçma sapan eşyaları da alacak. Ya gerek yok. Ben bunları spesifik olarak çek, yani aramıyorsam bir ikidir kendisine vuruyor değil mi? Aynen. O kanattı. Pekala. Bunun canı yirmi yedi, bunun canı kırk bir. İlk şunu aradan çıkaralım. Biz bunu hallederiz. İlk başta şöyle duvara bir vuralım. Aynen öyle. Aslında o kendisini öldürür. Evet, fazla hasar yedik. Daha iyi oynanabilir miydi? Evet ama işimi daha hızlı bir şekilde hallettim çünkü oradaki abi bizi uzaktan unholy damage atarak zaten moralimizi, akıl sağlığımızı yerle bir ediyor. O yüzden de biraz daha temkinli olmalıydık. Hemen şuradaki en çok, e, en yakın zamanda bozulacak eşyamızı tüketelim. Şunu tüketelim ve bunu tüketelim. Şunları da yere atalım şöyle. Şu dagger'ı şöyle kenara koyayım da gözüme çarpsın. Çünkü düşmanlara fırlatmak istiyorum dagger'ı. Hmm. Burada bir adet düşman var. Burada yakındaki düşmanlar da burada. Yani kendimizi tedavi etmeden çok ilerleyemeyeceğiz.
altı tane harcadık. yüzde yüz yirmi canımızı. Şimdi kendimize yol düşünelim. Ee, ilk nereye gidebiliriz? Alta doğru ilerlesek daha da açık alanlara ulaşacak. İlk başta şuradakileri bir atlatalım o zaman. Sen bak, bence biz şunu hazır izole yakaladık. Aynen, şu arkadaki gelmeyecek. Sen gel bakayım bir. Hmm. Pekala. Bir kılıç da düşürdü. Şöyle enerjimizi dolduralım. Tamamdır. Buranın kapalı olması gayet güzel oldu. Loot'umu bir kenardan yapıyorum. Çünkü geri backtrack atmak istemiyorum. Bu arada o çok da değerli bir eşya değil. Hatta şunu hemen yere atacağım. Bu kılıç farklı bir kılıca benziyor. İlk defa bu tipte bir şey görüyorum. Herhalde oyuna yeni güncellemeyle eklenen kılıçlardan bir tanesi. Ya da e, bana daha önce denk gelen... Şöyle minik bir geri çekileceğim. Bunu yapmamın sebebi şu. İlk başta e, şeyle şu arkadaşla okçu aynı hizada bulunmuyordu. Şimdi okçu bana sıkmak isterse çoğunlukla şuradaki ghoul'a da vurması gerekecek. Şimdi önü açıldı ama. Pekala. Şöyle kendim şuna gireyim. Damage'ı yesin. Sonra buna body part damage atabiliriz. Body part damage'dan fazlasıyla etkilenen bir düşman çünkü bu. Beden parçasının zaten kendisi ölünce de e, kendine zarar veriyor. Şöyle bir tur geri atalım. Öldürdük. Pekala. Ee, vuramadık. Nasıl ya? Kendime vurdum. Yani vurabilirim tabii. Backtrack attık da. Ben şöyle baktığım zaman. Aa, pekala.
Şimdi görev için arkadaşlar bu Forbidden Grimoire'u buldunuz. Benim tavsiyem Forbidden Grimoire'u direkt gidip almamanız. Bunun sebebi şu. Ee, Forbidden Grimoire'u aldığınız zaman üstünüze bir lanet oluyor. O yüzden de ben zindanı temizlemek istiyorsanız zindanı temizleyin. Ha ben Grimoire'u buldum, çıkacağım gideceğim diyorsanız da buyurun çıkın. Grimoire'u almadan önce de mutlaka ama mutlaka canınızın yüksek olduğuna emin olun. Çünkü Grimoire kimi zamanlar, hatta belki de tamamında, e, dışarıdan sağdan soldan yaratıkların spamlanmasına yarıyor. Tam doğru anlatamadım. Tekrar söyleyeyim. Grimoire üstünüzdeyken zindan öldüğünüz yaratıklar tekrardan spawn olabiliyor. Böyle bir e, durum söz konusu. Yani öldüğünüz düşmanlarla tekrar mücadele etmek istemiyorsanız Grimoire'u mümkün mertebe en sonlarda almanız ya da yüksek canlıyken almanız daha mantıklı olur gibi. Şimdi üstümdeki eşyaları değiştirmek konusunda da e, şöyle diyeyim. Boss savaşına girmeden önce şunu alacağım tabii ki. Şu kılıcı ben şu anda şuraya koyabilirim bence. Şunu da şöyle koyabilirim. Şimdi tekrar şunu şöyle atayım. E, bunlar şu anda kullanacağım eşyalar değil yani. Ondan mütevellit oraya yerleştiriyorum. Bir tane Healing Salve'yi buraya koyabiliriz yani problem olmaz. Boss savaşına girmeden önce şu Traveling Cape'i takacağım tabii ki. Umarım boss'u izole bir şekilde yakalayabiliriz diye umut ediyorum. Gayet iyi. Hemen enerjimizi dolduralım. Enerjimizi doldurana kadar da buradaki eşyaları yağmalayalım. Boşa durmayalım. Bu arada oyun ben beş katı hızlı mı çalışıyorum, iki katı hızlı çalışıyorum. Tamam. Bir, bir önceki videoda öldüğüm noktaya gidebilmek için oyunu biraz hızlı çalıştırdım da. Tamam, bir tane daha şanslı arkadaşımız var burada.
Seni tebrik ediyorum. Gerçekten senin bu yaşama karşı olan aşkın benim gözlerimi yaşarttı. Yani dalga mahiyetinde demiyorum. İyi direndi. Şerefsiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle bağırsam gelmeyecek o zaman. Yo, geliyor. Ne? Yani siktir gerçekten. Oğlum böyle saçma sapan bir şey mi olur ya gerçekten? Bu zindandan mecbur çıkacağız artık yani. Bunu yapacak bir şeyimiz yok. Burada hayatta kalmamız gerekiyor. Zindanın dışına çıkarız. Canımızı doldururuz, geri gireriz. Önemli değil yani. Aa! Oo! Bu videoyu iptal etmeyeceğim. <laughs> Önüme bakmadım. Stoneshard böyle bir oyun işte arkadaşlar. Böyle tatlı güzel bir oyun. Ee, o zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi e, kendimi çözüm ürettim. Yani çözüm düşünüyordum zaten. Şu atletik kesiminden kendim dash'i almak istiyorum. Çünkü dash aynı bu tarz düşmanlara karşı bizim üstümüzdeki o yüksek zırhlar ve yüksek e, büyü dirençleri olmadığı için çok fazla problem yaratıyor. O tarz e, uzaktan fazlasıyla yüksek damage'lar vuran arkadaşlar. Şimdi onların dibine girebilmek açısından dash yeteneği bence çok tatlı bir yetenek. Ondan mütevellit bence biz tekrardan bir seviye atlayacağız. Ve bu seviyeyi bence tamam Cleave Strike bence e, o şeyde Catacombs'taki düşmanlar için gayet güzel ama sırf boss savaşları için e, tatlı olabilir diye düşünüyorum. Şimdi videoyu gene batırmamak adına kendim videoyu durduracağım. Kendim o son noktaya kadar geleceğim ve tekrardan başlatacağım.
Hmm, pekala. Olduğumuz noktaya e, fazlasıyla yakınlaştık sayılır. Son olarak boss kaldı ve Grimoire'u almak e, kaldı tabii ki. Şimdi e, bu tarz zindanlarda şöyle tek girişli odalar aslında toplu gruplara karşı da güzel. Yani eğer ki mesela buradaki bütün düşmanları e, birebir de öldürebilirsiniz ama toplu halde öldüremez, öldüremem ya da dibime girseler öldürebilirim diyorsanız bu tarz dar koridorları kullanabilirsiniz kendinizi düşmanlara gösterip. Şu anda benim yapacağım gibi mesela. Burayı yaksam acaba gelir mi? Geldi. Şimdi bunu dövmeye devam edelim. Şuna bir tekme atayım ben. Şöyle hiç açlığımızın bizi şey yapmasına izin vermeyelim. Hemen şuna bir büyü patlatalım. Ardından tekme atalım. Sonra bunu atalım. Sonra beş, dört ve bu sayede de boss'u öldürebiliyorsunuz açıkçası. Ya biraz çizlemek gibi ama yani sonuçta bizim yaptığımız şey izole savaş aramak ve izole savaş aramayı da böylece halledebiliyorsunuz açıkçası. Bu da oyunun çözümlerinden, ya benim bulduğum çözümlerden bir tanesi. Ne kadar doğru, ne kadar güzel, ne kadar iğrenç tartışılır. Ben fazla tasvip etmiyorum bu tarz yöntemleri. Ama gene de bazen sıkışınca yapıyorum yani. Bu arada ölmem konusunda da yani şöyle bir yorum var e, arkadaşlar. Shit happens diye. Yani bazen olunca oluyor yani <laughs> yapacak bir şeyiniz olmuyor. Bize de oldu. Yani ne yapalım ki? Dikkatsizliğime denk geldi. Üstüne pek de güzel şekilde fightlamadık. E, Dash'i aldım bu arada. Dash'i kullandım da buradaki fight'ta bayağı da işime yaradı. Şu büyücülerin dibine girdim ve kendileri daha üstüme curse uygulayamadan diplerine vardım içinde. Ee, fazla bir hasar veremediler bana. Ben de onları hallettim. Sanırım görev bitti. Etrafta ekstra bir şey göremiyorum. Güzel bir loot düşüremedik. Yani şu kafalığın o kadar iyi bir kafalık olduğunu düşünmüyorum. Bizim kafamızdaki bence daha iyidir. Ama gene de identify etmeden yorumunu yapmak doğru değil. Düşürdüğümüz kılıcın aynısını düşürdüm. Tabii ki aynı özelliklere sahip olmayacaktır. Bence. Ama sonuçta düşürdük. Şunu okuyalım. Experience puanımızı kazanalım. Ardından şu çantayı açıp buradaki birkaç e, loot'umuzu şöyle şuraya gömçürelim.
Ardından şöyle açıp boşluk alanımızı Forbidden, Forbidden Grimoire'la dolduralım. Dediğim gibi Forbidden Grimoire Curse of Agony e, veriyor arkadaşlar üstünüze. Pain e, bu şey üstünüzdeyken zamanla acı hissediyorsunuz. Unholy resistiniz düşüyor, weapon damage'ınız düşüyor, magic power'ınız düşüyor ve fortune'unuz da fazlasıyla düşüyor ve absürt miktarlarda bence düşüyor. Üstündeki acı miktarına göre de Curse of Agony'nin etkisi birikiyormuş ve zaman içinde neydi onun adı? Ee, acı değişimi yapıyor. Yani durmaya devam ettikçe arkadaşlar ee, şöyle anlatayım size. Bu üstümüze bu eşyayı taşımaya devam ettiğimiz müddetçe büyük bir ihtimalle ee, acı çekmeye de devam edeceğiz. Pardon. Açıklayamadım. Üstüne saçma sapan etkiler biriktiği için. Ops. Şu yeniden doğdu. Ben kendimi tedavi edeyim hemen. Evet, Forbidden Grimoire bu arada şey de yapıyor. Şimdi saçma sapan bir şey ölmek istemediğim için böyle yaptım. Üstümüzdeki acı Strong Pain'e dönüştü bu arada. Kendimizi şöyle dışarı atalım hemen. Pekala. Zamanla bu acı herhalde azalır çünkü şeyden çıktığımız için. Aynen. Zindandan çıktığımız için üstümüze etkisi birikmez diye umut ediyorum. Zindanın içindeyken ama o Curse of Agony zamanla bize problem yaratmaya devam ediyor. Biraz eee, canım falan düşmeye başlayınca hafif bir panik oldum. <laughs> Yalan söylemeyeceğim. Orada anlatmak istediğim şeyi düzgün anlatamadım. O zaman kelimelerimi düzgün bir şekilde toparlayıp tekrar anlatacağım. yirminci kez söylüyorum ama. Neyse şunları da öldüreyim. Öyle yirminci kezden bahsedeyim hadi. Kendime çok fazla büyü atmaya başladım bu arada nedense. Bunun... Oğlum sikeceğim ama artık ha. Pardon. Ben savaşmıyorum bunlarla. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz arkadaşlar. Oğlum dağ varmış burada. Savaşacak mıyız artık yani? Yapacak bir şeyimiz kalmadı mı? Yok, kaçmaya başardık herhalde.
Ya oğlum bunu yapma işte ya. Üf, ölmeyelim burada. Ölürsem video biter bu arada. Ha. Dur bir. Şunu bir open edeyim. Öldürmezse. Aa, bugünlük video bu kadar. <laughs> Yapacak bir şey yok. It happens. Bazen böyle bokluklar oluyor. İstemiyorum. Savaşa girmek istemiyorum. İnatla kafama bir şeyler atılıyor. Kaçamadım bir türlü. Yani. Neyse. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.